Hepinize merhabalar arkadaşlar. Aslıca kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte ve İnci ile birlikte dans vlog çekeceğiz.
Dans vlog çekeceğiz. <laughs>
Bu sefer arkadaşlar annem yok çünkü hasta oldu.
Hasta oldu.
Sadece o bizi götürecek. <laughs> Üzüldük. Tamam arkadaşlar, şimdi size kombinimi göstereceğim.
Evet.
Arkadaşlar bir arkadaşımız söylemiş Deniz diye.
Bence 3.
Deniz ay. Çünkü ben buraya en sevdiğim arkadaşlarımdan yazıyorum. Ve Deniz diye bir arkadaşım, danstan bir arkadaşım da istemiş.
Hadi yaz bakalım.
<laughs>
Ve hiç silme.
Evet.
Sığmayacağım.
Z yazdım. Deniz yazdım arkadaşlar.
Kombinlerinin kombini.
Arkadaşlar bugünkü kombinim. Şimdi böyle bir şey giydim. Ve böyle yani içime böyle bugünlük sarı olduk arkadaşlar. Güzel mi?
Her şey sarı videosu.
Hadi başlayalım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar böyle bir tane yelek giydim.
Tamam.
Altına sarı pantolon giydim ama galiba bunu ters giydim.
Emin misin?
Kapat bakayım.
Zeren ters giydi arkadaşlar.
Ya söyleme ters giydiğimi.
<laughs> Çiko.
Tamam mı? Kamera arkasında dur, tamam mı?
Çiko söyleme Çiko. Çiko söyleme, tamam mı?
Mango geri.
Ay Çiko sandım ya. Mangoymuş bu.
Geri.
Mango.
Geri.
Mango. Mango. Mango.
Geri. Geri çıkıyor bu.
Geri Çiko.
Neyse hadi.
Bir şey oldu.
Anne.
Hadi Yaren, sizi bekliyorum. Açtın mı?
Evet açtım.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ben çok hastayım.
Oh, çok hasta.
Ama bu kızları dansa götürmekten de geri kalamadım maalesef ki.
Evet maalesef arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi gel.
Ay.
Arkadaşlar şurada 5 saat boyunca kıyafet seçtiğim için şuraları toplamam lazım.
Ne?
Evet. Şu an kendimi
I'm so cold. I'm so hungry.
<laughs> çok terlemiş hissediyorum. Çok halsiz hissediyorum.
Ben hissetmiyorum. Size bir şey söyleyeyim mi?
Bu kızlar aşırı...
Size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar ben 7 gün içiyorum. Siz 15 gün için.
<laughs> Arkadaşlar şimdi çok istiyorsunuz, yorumlarda da çok söylüyorsunuz. Abla Aslı Yaren'in dans kursunu lütfen odalarını gezer misin, tur yapar mısın diye. Bu videoda ben çok rahatsız olduğum için biraz böyle çok az konuşacağım için o yüzden dedim ki en iyisi ben bunu yapayım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi bazı yerlerde hani şimdi video çekimleri veya ders işleniyor ya, nasıl çekeceğiz?
Tamam mı? He. Hepsini çekerim ben. Bana her şey serbestmiş Viya'da. <laughs> Öyle dediler.
O zaman okey.
Aslı sana her şey serbest dediler. <laughs> Tamam. Like attılar mı? Söylediniz mi siz like atmayı unutmayın diye?
Hayır.
Neden söylemediniz?
Hayır.
Unuttuk arkadaşlar.
Alışacaksınız.
Ayrıca bu arada bir kişinin daha ismini yazdım.
<laughs>
Aynen.
Deniz.
Ya!
Yazdım.
Arkadaşlar evet, güzel bir akım olsun bu. Aslı Yaren'in aynasına her videoda farklı birinin ismini yazalım. En çok videolarımızı izleyen, en çok yorum yapan kişilerin isimlerini yazalım, tamam mı?
Ama artık çünkü Deniz de benim arkadaşım.
Evet, hangi Deniz?
Şimdi artık Deniz var ya hani yarışmacı grubunda.
He. Onu mu? O mu? Onu mu yazdın?
Evet, o istedi.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar biz unuttuk. İnci'nin kombinini unuttuk.
İnci kombinini gösterir misin bize? Wow, ayakkabılar zaten yakıyor ama aşırı zor giyiliyor değil mi? İnci, yarım saat İnci'nin ayakkabılarıyla uğraşıyoruz.
Evet. Arkadaşlar şaka değil. Gerçekten yarım saat.
Ben zor giy. Evet gerçekten.
Lafın gelişi değil.
Şimdi bir saniye şu tacı şöyle alalım bir. <laughs> Aslı Yaren'le İnci'nin kombinlerine kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Nereye bakıyorsunuz? <laughs> Şimdi size Via'yı gezdireceğim. Yarın dans okulunu merak edenler çoktu. Şimdi gezdireceğim. En sevdiğiniz video hangisi, yoruma yazın.
Bence dans vlog.
<laughs> Koşun, geç kaldınız. Koşun, bir dakika kaldı. Koş. Arkadaşlar burası büyük salon. Çok kocaman gerçekten. Burada şöyle bir şey var. Burada Yaren dans etmeyi çok seviyor. Çünkü çok aydınlık bir yer. Benim de hoşuma gidiyor bu büyük salon. Şöyle göstereyim size. Şu merdivene bayılıyorum. Ben buraya oturuyorum arkadaşlar. Buradan böyle Aslı Yaren'i izliyorum. Asya merhaba. Merhaba kızlar. Selam.
Daha ders başlamadı gel.
Asya ne haber? <laughs> Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar İnci de gelsin.
Şurayı göstereceğim arkadaşlar. Burası da yine en büyük salonlarından birisi. Gerçekten aşırı büyük. Burada da şimdi kızlar şeye gidecekler. Dans yarışmasına gidecekler. Merhaba. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar bu da Aslı Yaren'in Miray'ın annesi. Velilerimizden.
Evet, merhaba.
<laughs> Kendisi çok hareketli, çok sevimli bir insandır. <laughs> Burası da şimdi küçüğün bir büyüğü salon arkadaşlar. Bakın şöyle. Ama yine de bayağı büyük. İnci geliyor. <laughs> Zeus. Zeus gel gel. Arkadaşlar bu da Mia'nın köpeği Zeus. Ay <laughs> ısıracak, ısıracak. Yapma yapma, ısıracak. Ay ay ay, ısıracak, gerçekten ısıracak. Tamam tamam tamam. <laughs> Burası da Mia'nın en küçük salonu arkadaşlar. Yani küçük derken bayağı bizim evin salonu kadar falan. Ama gerçekten burada da dans etmek çok iyi oluyor. Çünkü neden diyeceksiniz. Bu hoparlör çok fazla ses çıkartıyor ve yer çok küçük olduğu için çok güzel ses çıkıyor. O yüzden kızlar burada dans etmeyi de çok seviyorlar. Aslı Yarenler şimdi mola verdi arkadaşlar. Ne içeceksin? Bubble tea.
Bubble tea.
Gel. İnci de şu an, İnci'nin boğazı bildiğiniz durmuyor. Gel.
Yaren. Her zamanki gibi Aslı Yaren şimdi bubble tea istedi.
Ben bubble tea.
Bir şey söyleyeceğim <laughs> Asya arkadaşlar, Asya da şimdi kanal açacak.
Videoya karşı video. Videoya karşı video. Evet.
Aslı Yaren'le beraber videolar çekecekler. Dur şöyle yapalım. <laughs> Şimdi bir saniye, çantanı gösterir misin? Arkadaşlar Fatma teyze Aslı Yaren'e çok güzel bir çanta örmüş böyle. Çok tatlı değil mi? Benim aşırı hoşuma gitti. Çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel evet. Böyle içerisine küçük böyle paralı. Aç bakayım. Aç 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 bakalım.
Anne bir de iki tane var.
Ay çok güzel ya. Hakikaten harika.
Telefonumu bile koyabilirim.
Telefon.
Evet hakikaten harika.
Gerçekten koyabilirim böyle.
Burası aşırı güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Via Dans'ın en sevdiğim yerlerinden biri burası. Şöyle balkonu bildiğiniz kafe gibi bütün Bursa ayağınızın altında ya. Cidden çok iyi. Şimdi Aslı Yaren teknik derse girdi arkadaşlar. Size gizli çekim yapacağım. Burada da Aslı Yaren'in tatlı hocaları var. Bana merhaba deyin. <laughs> Funda Hoca yeni bir kanal açıyor arkadaşlar. Melike Hoca da açacak. Onlara kanallarına abone olursunuz artık. Şimdi gizli çekeceğim. Şu an çekemiyorum çünkü Aslı Yaren'in hocası camı tamamen kapatmış. Şu an Aslı Yarenler terasta battle yapacaklar.
Gerçekten de öyle ama.
Aslı Yaren ne oldu aşkım?
<laughs> Elime geldi.
Battle mı yapacaksınız?
Aslı.
Hocam burada ne kadar işiniz?
Ben Aslı'ya Zeus oynayacağım. Örneğin Zeus. Evet Zeus'la. Ben Zeus'la yapsam. Hayır yok, ben Zeus'la yapacağım. Ben Zeus. Hayır ben yapacağım.
Hayır, ben yapayım.
Lan ne yapıyor abi, ne yapıyor?
Let's go.
Ben Aslı'ya
Let's go.
Ay.
Hey. Hey. 3, 2, 1.
Sen de yapalım. Gitti geldi. Sen de yapalım.
Let's go. Bounce, çeki bounce.
Ben de yanlışlıkla yaptım.
Yeah. Hey. Pazartesi 19.30. Aslı Yaren. Orhan Hoca'nın sevgi çiçeği. 3, 2, 1.
Arkadaşlar çok güzel bir battle'dı. Yani Aslı Yaren aşırı eğlendi. Şimdi Aslı Yaren Afro'ya girdi. Vlogumuzu burada bitireceğim. Önce size Afro'yu da göstereyim. Şöyle içerideler. Afro dansında da aşırı eğleniyor bu arada. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada vlogumuz bitsin. Bir sonraki vloglarda ve dans gösterilerinde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.